Evet, Mişon İçener. Bunun adı dümen. Bak nasıl da güzel, ağaçtandır böyle, tamam mı?
Aa ne kadar ilginç ya.
Duy ula, duy sesimi duy.
Eminim sen onu gözün kapalı süremezsin ha.
Kızım senin karşında kim var ya? Ha? Bak. Evet hadi bakalım. Şu an tarihi bir anla karşı karşıyasınız. Ya. Şu an var ya tarih yazılıyor, tarih. Kayıt tutun yani şu anı.
Kuzey, Kuzey ne olur aç gözlerini, ne olur bırakma kendini.
Ay ben çok sıkıldım ya. Babamlar ne yapmıştır acaba? Sizce önce kim kimi denize atmıştır?
Kuzey ne olur ya Kuzey. Ne olur aç gözlerini ne olur. Allah'ım ne yapacağım? Ne olur ne olur haydi.
Ay inşallah babacığım böyle ağını attığı gibi yakalamıştır. Deniz kızını kendine çekmiştir.
Sihirli bir buse kondurmuştur belki deniz kızının dudaklarına.
Ula sağır mısın, kör müsün be adam? Allah kahretsin, Allah kahretsin! Işıkları da mı görmüyorsun?
Aa, şu uzaktaki teknenin ışıkları neden böyle yanıp yanıp sönüyor?
Kızım gözün kapalı değil. Benimle oyun oynamaya çalışmayın bak. Senin karşında salak yok.
Ya Sefer Reis gerçekten aç bir gözünü bak. Gerçekten yanıp yanıp sönüyor.
Minnak beni delirtme bak. O ne lan? Kim o? Hakikat kim? Ferite, dürbün başı. Ferite, dürbün. Hemen Ferite. Kızım bu tarafıyla mı? Şu tarafıyla vereceksin ya.
E çevir sen de.
Hayret bir şey ya. Kim bunlar? Adı, Adıoğlu mu? Ulan bizim tekne o.
Aa babam ya. <laughs> Bize selam veriyorlar. Bak kesin barıştılar ha, biz kazandık.
Lan! Saçma sapan konuşma cahiller ya. İmdat çağrısı yapıyorlar. Ne, ne alakası var? Yardım şeyi anonsu o. Bırak bırak Kuzey Yıldızı'ndan Kadıoğlu teknesine. Ben Sefer Reis. Bir durum mu var acaba? Tamam. E, bırak bırak Yıldız Kaptan cevap ver. Bir durum mu var lütfen? Tamam.
Artık ne kadar meşgullerse cevap bile vermiyorlar. Ya dümenci reis boş ver, rahat bırak şu genç aşıkları.
Kesin kutlama yapıyorlar.
Kuzey. Kuzey ne olur aç gözlerini, ne olur bırakma kendini, ne olur. Allah'ım beti benzi iyice soldu. Kuzey. Nabzaya başladı. Bu kan durmuyor. Allah'ım biraz daha kanama devam ederse ölecek. Ne yapacağım? Ne yapacağım Allah'ım?
Yıldız Kaptan cevap ver alo. Break break'ten öldünüz mü kaldınız mı? Cevap verin, delirtmeyin beni ya. Tamam.
Dur artık, dur, dur Allah aşkına dur. Nasıl bir yerden vurdum ki kanama durmuyor artık. Allah'ım dursun artık, haydi. Dur artık, dur. Dur Allah aşkına. Ah, geldiler aşkım. Ah, kurtaracağım seni. Ne olur az daha dayan, geldiler.
Ulan bunlar dalga mı geçiyor ya? Anons ediyorum duymuyorlar, orada kornalar falan basıyorlar. Nedir bu şimdi?
Ya ben dedim sana işte telaş yapacak bir şey yok. Kendi aralarında eğleniyorlar.
Sefer Kaptan'dan Yıldız Kaptan'a. Yıldız beni duyuyor musun? Bak bizimle maytap falan geçiyorsanız şu an vallahi geminizi kırar geçerim ortadan. İkiye bölerim bak. Tamam.
Ay Dümenci Reis birazcık abartma lütfen ya. Birazdan da müzik sesleri duyulur zaten böyle üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz diye.
Sus. üç yüz beş yüzmüş. Hayır sizin babanız yapar böyle laçkalıklar da benim bacım hayatta yapmaz öyle laçkalıklar. Dürbüncü başı, Ferit dürbün. Hala ters tutuyor.
Aha işte. Aşk gemisi yolcusu el sallıyor bize. Kızlar el sallayın.
Hey! Mama!
Ay, ay dur. Ben de şey yapayım. Nerede? Hangisi korna bu mu?
Dokunma kızım. Do- kızım ona dokunma.
Hangisiyle yapıyoruz? Korna hangisi?
Şuraya bas bir kere tamam. Bas çek tamam bırak. Çık tamam.
Abi! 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 Kuzey yaralı! Abi!
Yıldız abla! Ne yapıyorsunuz? Ha? Baba!
Çabuk! Abi!
Baba! Yıldız abla!
Kızlar,
Kızlar bir gel ya!
Kuzey yaralı! Abi!
Sefer Reis, gerçekten bir terslik var.
Niye durmuyor bu kan? Kuzey, ne olur Kuzey, ne olur gözlerini aç. Sen benim tanıdığım en güçlü adamsın. Sakın aşkım, sakın beni bırakma. Kuzey ne olur gözlerini aç. Bu niye durmuyor bu kan, niye, niye?
Yıldız, Kuzey! Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Sosyal deney falan mı yapıyorsunuz ya? Amacınız nedir?
Abi! Abi! Çabuk! Çabuk, çabuk abi! Çabuk!
Kız ne diyor anlaşılmıyor, biraz bağır Yıldız.
Kuzey yaralı!
Ne diyor ya o?
Ağlıyor galiba.
Ne oluyor ya? Yine mi gözyaşı?
Hakikat ne oluyor orada ya?
İyi bir şey olmadığı kesin. Kızlar koşun.
Tek sıra kız, tek sıra. Kız.
Abi! Çabuk sahil güvenliği ara, Kuzey yaralı! Çabuk!
Kız ne diyor? Hoparlörden konuşsana.
Ka Eli, ellerin kan mı senin?
Abi! Kuzey yaralı! Çabuk sahil güvenliği ara, çabuk!
Ne? Kuzey nasıl yaralandı ya?
Vurdum! Ben vurdum!
Baba, baba, babamı kanıyor onlar. Ne yaptın sen babama? Ne yaptın?
Susun!
Bir dur!
Sahil güvenliği arayın! Kuzey yaralı, kan kaybından ölecek yoksa!
Kız sen niye aramadın sahil güvenliği?
Arayamadım. Çünkü Kuzey telsizi kopardı. Telefonumu da denize attı. Arayın artık yoksa Kuzey ölecek.
Aa! Bırak o, bırak o!
Kuzey, Kuzey, Kuzey ne olur aç gözlerini. Kuzey ne olur beni bırakma ne olur.
Sahil güvenlik, Sefer Reis'e sahil güvenliği acil durum. Tamam.
Burası sahil güvenlik. Dinlemedeyiz Sefer Reis. Tamam.
Sahil güvenlik, Kuzey Kaptan çok kötü yaralandı. Acayip şekilde kan kaybediyor. Acil yardım lazım, tamam.
Kuzey ne olur aç gözlerini. Kuzey ne olur bırakma beni ne olur. Allah'ım. Kuzey.
Adım.
Ne olur beni bırakma. Geliyorlar. Ne olur Kuzey.
Babam nerede?
Ameliyata aldılar. İyi şimdi durumu.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaptın ya, nasıl?
Şişt kız, sakin ol biraz.
Bırak Sefer abi Allah aşkına. Ya biz sana anne dedik. Seni biz annemiz belledik. Sen ne yaptın? Gittin babamı vurdun.
Kızım, bak saçma sapan konuşmayın ortalık yerde. Bir sessiz olun ya.
Neden Yıldız abla ya? Neden?
Ben bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla mı? Sen kimseyi yanlışlıkla vurmazsın. Nişan alır tam on ikiden vurursun.
Nişan almadım. Ha ben vurmak istemedim. Sadece korkutmak istedim.
Bak ya. Özür kabahatinden büyük. Ya babam sana ne yapacaktı ki onu korkutmak istedin?
Gelme dedim. Geldi. Git dedim. Gitmedi. Ay. Allah'ım. Çok pişmanım. Oh, çok pişmanım.
Pişman mısın? Senin bu pişmanlığın benim babamı kurtarabilecek mi peki? Ha? Kurtarabilecek mi?
Yeter ula, yeter. Bana bakın. Kol kırılır, yen içinde kalır bak. Canım pampam. Yani babanız da burada olaydı aynısını derdi şu anda size. Kuzey Yıldız'ın vurduğunu falan bir ulu orta söylemeyeceksiniz, konuşmayacaksınız o kadar. Anlaşıldı mı? Aferin hadi. Girin içeri hadi. Yıldız.
Abi. Abi kurban olayım beni yalnız bırak.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaptın ya, nasıl?
Ya biz sana anne dedik. Seni biz annemiz belledik. Sen ne yaptın? Gittin babamı vurdun.
Neden Yıldız abla ya? Neden?
Operasyon esnasında herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Şanslıymış ki kurşun kemiğe denk gelmemiş. Parçalanan damarı da diktik.
Yani iyileşecek.
Kalıcı bir hasar yok değil mi?
Hayır hayır, sadece bir süre ayağının üstüne basmaması gerek.
Yıldız'cığım buradan öper misin? Sonra oradan da öpersin hadi. Hadi gel mavişim gel. Yıldız.
Ay Allah'ım ya, şaka gibi hala Yıldız diyor.
Yıldız nerede? Yıldız'ı getirin bana. Neredeyiz la biz? Neredeyiz? Niye buradayız ya?
Babacığım hastane burası. Ayağından vuruldun ya hani.
Hayır efendim, kalbimden vuruldum ben. Yıldız'ı getirin çabuk bana.
Narkozun etkisiyle bir süre böyle davranabilir. Endişelenmeyin.
Ay yok, narkoz etkisi değil o. Aşk sarhoşu olmuş.
Peki. Eğer bir sıkıntı olursa şuradaki butona basın. Hemşire hanım hemen gelecektir.
Çok özür dilerim, lafınızı balla kesiyorum. Yıldız için hangi butona basabilirim acaba?
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Hadi tam ne duruyorsunuz? Bana yıldızı getir.
Babacığım, nasılsın? Ağrın sızın var mı?
Var. Kalbimde bir sızı var. Yıldızı getirmezseniz çözülebilecek gibi görünmüyor.
Kuzey Mollaoğlu.
Benim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kendinizi iyi hissediyorsanız size birkaç sorumuz olacak.
Sor bakalım.
Sizi kim vurdu? Görebildiniz mi?
Aa, polis. Beni kim vurdu? Beni ben kendim kendime vurdum.
Nasıl yani?
<laughs> Şimdi intihar etmek için ayağıma sıktım desem komik ve inandırıcılık dışı olabilir diye.
Kuzey Bey, olayın nasıl gerçekleştiğini anlatmak istemiyor musunuz?
İstiyorum efendim. Anlatayım. Ben o gün Yıldızcığımın yanındaydım. Zaten hep onun yanında olmak isterim. Çünkü ben Yıldızcığıma aşığım. Yine bana maviş maviş baktığı bir andaydı. O kadar güzel bakar ki vicdansız böyle kalırsın yani.
Olayı anlatacaktınız Kuzey Bey.
Ha. Olayı anlatıyorum. Hmm. Biz yarış yapıyorduk.
Ne yarışı?
Ee, silah söküp takma yarışı. Hani Leon'da e, Matilda Leon'a yaptırıyor ya, silah söküp taktırıyor.
Ne Leon'u Kuzey Bey?
Leon ya. Film. İzlemediniz mi? Dünya klasiği ya. Hani bana burnuma benzeyen aktör. Yani onun da burnu benim burnuma benziyor. Jean Reno.
Kuzey Bey, olayı anlatacak mısınız? Yoksa Yıldız Hanım'ın ifadesine geçeceğiz.
Geçmeyin. Ben olayı anlatacağım. Şimdi şöyle ki biz silah söküp takma yarışması yapıyorduk. E, bir de baktım Yıldız dokuz nokta yedi saniye gibi bir farkla beni geçmiş. Bu geçince ben bir hırslandım. Kendimi kaptırdım. Ben çektim silahı, kıps diye vurdum kendimi. Kıps olmayabilir tamam ama vurdum yani kendimi.
Kendinizi fazla kaptırdığınızdan yani.
Yani sonuçta etkilemem lazımdı memur bey.
Sevdiğiniz kadını silahı söküp takarak etkiliyorsunuz, öyle mi?
Ee, o da beni öyle tavlamıştı. İlk daha buluşmamızda bana böyle silah doğrulttu. Buradan geçemezsin falan dedi.
Peki, söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Var. Yıldız'ı çok özledim ya.
Tekrar geçmiş olsun Kuzey Bey.
Sağ ol. Ne dikiliyorsunuz? Gidin Yıldız'ı getirin bana hadi.
Baba var ya korkulur senden ha. İki dakikada nasıl uydurdun sen bu yalanı?
Bir tık narkoz etkisi, bir tık sizin babanız olmamın etkisi. Çünkü sürekli bana yalan söylüyorsunuz. Ben de öğrendim artık.
Babacığım niye yalan söyledin? Bıraksaydın da Yıldız abla bedelini ödeseydi.
Ödeyecek kızım, beni affederek ödeyecek bedelini.
Allah sen babacığım yani o nasıl olacak?
Şöyle ki kızım, Yıldız bana sıktığı kurşunu beni affederek çıkaracak. Hadi dikilmeyin. Hadi gidin getirin Yıldız'ımı artık ya.
Krizi fırsata çevirmekte üstüne yok babacığım.
Bunun yaşını mı büyüttünüz bunlar? Nasıl cümleler? Hadi gidin artık ya, sıkıldım hadi.
İyi hadi.
Hele kola bak. on iki yaşındasın sen ya.
Vay be! Ah, canım ayağım. Sen de ayak gibi ayaksın ha. Ayağın dibisin. Sayende mavişimle kavuşacağız inşallah. İyi ayaksın ha. Ayı kapanına sıkıştın, kopmadın. Kurşun yedim, kopmadın. Çukura düştün, kopmadın. Vallahi. Canım ayağım. Bebeksi ayağım.
Anam, boncuğum. Canım, Yıldız. Canım iyi misin? Geçmiş olsun.
Değilim yenge. Hiç iyi değilim.
Canım ama bak çok şükür Kuzey sapasağlam. Hadi sen de kendini üzme, hırpalama he.
Adamı öldürüyordum az kalsın. Abim yetişmeseydi. Çoluklu çocuklu adamı öldürüyordum az kalsın.
Kız tamam ya, benimki de tamam, büyük bir kahramanlık da yani sen olmasan öleceğiydi aslında yani.
He boncuğum, Sefer söyledi de inanamadım ya. Sen hakikaten kendi kanından Kuzey'e mi verdin? He? Helal vallahi sana. Aşk destanı dedin, böyle olur.
Hadi ha. Ne oluyor kız üçünüz birden öyle aynı anda? Hızlı hızlı. Ne oldu, niye konuş? Niye öyle suratınız bin parça? Kız bir şey mi oldu kuz? Kuzey! Ne oldu Pampama?
Hayır hayır, babam kendine geldi. Yıldız ablayı görmek istiyor.
Oh çok şükür, çok şükür. Bak Yıldız gördün mü gözümüz aydın. Hadi yengem gidek görek, hadi.
Yok, yok ben gelemem.
Niye kız, hayırdır?
Nasıl bakacağım yüzüne abi? Ben gelemem.
Aa, Yıldız, kafan dik, gururla bakacaksın. Hem sen boyuna boyun kendi kanından Kuzey'e kan vermiş kadınsın. Lütfen.
Ha, akıttığı kanı geri verdi diye bir de teşekkür edelim istersen.
Bu şey değil mi ya? Minareden at beni, in aşağı tut beni.
Niye?
Hmm.
Kızlar haklı yenge. Kızlar haklı.
Tamam, tamam bunları sonra konuşuruz. Hadi Yıldız abla topla kendini. Babam seni görecek.
Gidemem diyeyim. Çıkamam karşısına, niye anlamıyorsunuz?
Biz de çok meraklısı değiliz zaten Yıldız Hanım. Babam çok istiyor. Ee, canına kastettiğin adamı hasta yatağında da kırmazsın herhalde değil mi?
Ya ama laf sokup durmayın ya benim bacıma. Hadi Yıldız'ım gel elin yüzün yıkayalım. Şu kandan yerinden bir kurtul sonra gider geçmiş olsun deriz. Hadi benim boncuğum.
Yıka yüzünü getir, ben de geçiyorum Pampamın yanına.
Hadi canım.
Yıldız abla.
Çekilin önümden.
Aa, daha az önce bu kadın pişmanlıktan, vicdan azabından perişan değil miydi ya?
Yok. Vallahi ne yapıyorsa babam yapıyor bence. Baksanıza iki dakikada ayarlarıyla oynamış kadının.
Hastanede çok sıkılıyorum. Canım sıkılıyor hastanede.
Babam da kafayı yedi, koşun.
Koş, koş, koş.
Ya Yıldız'ıma götürün beni.
Ya. Bir oturur musun? Sakin ol bak geldi kızlar. Bir otur dur Pampa.
Ne? Yıldız'ıma göndermiyor bunlar beni.
Pampa bir dur Allah aşkına ya. Kendine gel biraz.
Ya dursana sen ya koskoca adam.
Her şey senin kocan yüzünden gaza getirdi beni.
Şimdi öyle mi oldu? Şuna bak kabak benim başıma patladı. Benim ne alakam var Nahide?
Sen bana komplo kurdun değil mi? Değil mi? Kıskanıyorsun beni. Kıskandığın için böyle yaptın. Neymiş efendim? Ben Yıldız'a naz niyaz yapacakmışım. O da vicdan azabı çekecekmiş. Görüyor musun vicdan azabını? Gidiyorum ben. Gidiyorum ben.
Git lan git hadi. Bırak gitsin ya. Bırak nereye kadar gider? Elle ben gitsin bak. Bak işte gücü yok. Bayıldı.
Hemşire! Hemşire! Hemşire!
Geldim.
Hemşire!
Alo.
Hemşire!
Alo.
Baba iyi misin?
Kuzey yok. Bayıldı. Serumu içmeye çalışıyor. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Sakinleştirici iğne yapalım lütfen.
Kız, kız boğuluyor arkanda. Kız boğuluyor arkanda.
Çocuğum boğuluyor, ortanca kızım boğuluyor. Bırak kızım kalk. Kalk. Beyni akacak Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir dert ya?
Yıldız.